Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Video izlemeden önce lütfen beğen tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayalım. Evet arkadaşlar, şu anda Türkiye'nin en uzun düz caddesindeyiz. Van Gölü sahilindeyiz. Beraber bugün gün batımını izleyeceğiz arkadaşlar. Bizler çok seviyoruz burada gün batımı. Bakalım sizler de çok beğenecek misiniz?
Arkadaşlar buraya ailenizle gelin, çok güzel bir çocuk parkı var. Birazdan size orayı da tanıtacağız. Bakın arkadaşlar gün batımına. Çok güzel. Her yer yeşillik. Deniz de var. Bakın arkadaşlar. Hava çok hoş. Ve arkadaşlar dediğim park burada. Çok güzel bir park. Orayı da gezmeyi unutmayın. Bakın şöyle şurada bir yer var. Binip dönebiliyorsunuz. Şurada pamuk şekerci var. Burada böyle bisiklet yeri var. Çok güzel bir yer. Bakın arkadaşlar çok güzel bir oyun parkı. Görüyorsunuz. Bakın şu ileride de fark ediyorsanız bir dönme yeri daha var. Yani çok güzel bir park var arkadaşlar. Arkadaşlar bence Van İskele sahiline gelin. Çok güzel bir park var. Bakın. Görüyorsunuz, bakın ne güzel yerler var. Çok güzel arkadaşlar. Bakın burada deniz var. Burada da yine bildiğiniz üzere gün batımı var. Her yer çok güzel. Şu yerlerde de bir park var arkadaşlar. Ee, belki gören arkadaşlarımız vardır. Bakın şu ileride.
Yine gün batımımız var burada arkadaşlar. Arkadaşlar buraya gelmeyi unutmayın. Çok güzel bir yer. Ee, bu arka tarafta da e, bu arka tarafta uzun bir yer var. Böyle uzun bir park. Oraya da gelin. Çok güzel arkadaşlar burası. Burada bisiklet sürme yeri de var. Yürüyüş yeri de var. Yani çok güzel arkadaşlar. Bakın. Çok güzel. Burada ne güzel şeyler var. Buraya gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Kesinlikle buraya gelin. Bakın çocuk nereye tırmanmış. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.